Ege Üniversitesi Televizyonu Haber Merkezi'nin hazırladığı haber bültenine hoş geldiniz. Üniversitemizden ve İzmir'den haberlerle karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı 30. yıl etkinlikleri kapsamında İzmir Ulusal Müzik Sempozyumu'nun ikincisini düzenliyor. Müzikte gelenek, modernite ve postmodernite konulu sempozyum 17 Kasım'da başlayacak. İlki Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı'nın 25. yıl dönümü dolayısıyla gerçekleştirilen İzmir Ulusal Müzik Sempozyumu'nun ikincisi düzenleniyor. Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Konferans Salonu'nda İzmir 2. Ulusal Müzik Sempozyumu ile ilgili basın toplantısı Konservatuar Müdürü Profesör Doktor Mehmet Öcal Özbilgin ve Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı Profesör Doktor Berrak Taranç tarafından yapıldı. Profesör Doktor Özbilgin, Ege Üniversitesi Konservatuarı'nın 25. yılında düzenlenen 1. Ulusal Müzik Sempozyumu'nun ardından 30. yılında da 2. Ulusal Müzik Sempozyumu'nu 17 Kasım'da gerçekleştireceğiz. Müzikte gelenek, modernite ve postmodernitenin tartışılacağı, bir takım sanatsal gösterilerin yer aldığı bu organizasyonla ilgili bir yıldır çalışmalar yapıyoruz diye konuştu. Sempozyumun ulusal olmasına rağmen yurt dışından da katılımcıların olduğuna değinen Profesör Doktor Taranç, katılanlara Türk sanat müziği, Türk halk müziği ve Türk halk oyunlarının oynanacağı sanat ve bilimin iç içe olduğu bir buluşma sağlanacağını söyledi. Günümüzde gelenek, kültürel kimlik, toplumsal bellek, toplumsal cinsiyet, küreselleşme gibi temaların işleneceği bilgi şöleni 17 ve 18 Kasım tarihlerinde Ege Üniversitesi'nde katılımcılarını bekliyor.
Gönüllü olarak çalıştılar. Çünkü yapılan çalışmaların güzel yerlere gittiğinin farkına vardılar. Bu sempozyumun
Evet sevgili izleyiciler, stüdyo konuğumuz İzmir 2. Ulusal Müzik Sempozyumu'nun Profesör Doktor Berrak Taranç, İzmir 2. Ulusal Müzik Sempozyumu Başkanı. Şu anda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, biraz önce haberlerimizde de belirttiğimiz gibi öncelikle sempozyumun amacını birazcık sizden almak istiyoruz. Açıklar mısınız? Türk müzik camiası açısından önemi nedir bu sempozyumun?
Bu sempozyumun en büyük amacı toplumlar arasında ve müzik okulları arasında, müzik ile ilgilenen tüm bireyler arasında iletişimi ve etkileşimi sağlamaktır. Böylece ortak çalışmalara yönelmeyi amaçlıyoruz biz.
Evet.
Hem kurumlar arasında hem de bireyler arasında.
Evet, şimdi ikincisini düzenleyeceksiniz bu sene 17 ve 18 Kasım tarihinde. Sempozyumun içeriğinden biraz bahsedecek olursak neler söylemek istersiniz?
Sempozyum genel olarak ikincisini yapıyoruz ve Müzikte gelenek, modernite ve postmodernite başlıklarını kapsamakla birlikte üretim, aktarım, tüketim ilişkileri, kültürel kimlik, toplumsal bellek, toplumsal yapı, rol ve statü, toplumsal cinsiyet, küreselleşme ve çok kültürlülük konularını da müzik özelinde kapsayacak şekilde gerçekleştiriliyor ve disiplinler arası iletişim ve etkileşim yoluyla bildiriler sunulacaktır.
Evet. Şimdi sanatla bilimin buluşması da sağlanacak bu sempozyumda. Bu durum sanat açısından ne kadar önemli?
Sanat açısından çok önemli çünkü şimdiye kadar yapılan bilimsel çalışmalarda, müzikolojik çalışmalarda sanatsal canlı faaliyetlere yer verilmeyebiliniyordu.
Evet.
Burada hem sanatsal aktiviteler hem bilimsel aktiviteler eşit mesafede durularak yapılacağı için sanat ve bilim buluşacak ve bunun neticesinde de bundan sonraki çalışmaların çok daha verimli ve geniş bakış açısıyla oluşacağını düşünüyoruz. Hatta sempozyumumuz 17 ve 18, ben şöyle de göstereyim.
Evet, alabiliriz onu da kameraya hocam.
17 ve 18 Kasım tarihlerinde, 17 Kasım'da 19.30'da Ege Üniversitesi Kültür Sanat Evi'nde Türk Sanat Müziği, Türk Halk Müziği ve Türk Halk Oyunlarının canlı performanslarından oluşan bir gösterim de olacak.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Aynı zamanda da 61 bildiri müzikoloji, etnomüzikoloji, eğitim, müzik eğitimi ve Türk sanat müziği, Türk halk müziği dallarında çeşitli alan araştırmalarına dayanan çalışmalar şeklinde ve bunların verilerinin sunulması şeklinde bizlere ulaşacak, izleyicilere de ulaşacak.
Evet. Şimdi anket çalışmaları da yapacaksınız. Bu anket çalışmaların içeriğinden biraz bahsedecek olursak, örneğin amacı nedir? Biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, şimdi biz bu sempozyumun ikincisini oluşturuyoruz. İlk sempozyumumuz 2009 yılında olmuştu. Ve o zaman da katılım çok fazlaydı. Elektronik ortamda da biz bu sempozyumu yayınladık.
Evet.
İkincisinde şöyle söylemek istedik. Acaba biz neredeyiz? Bu çalışmalarda ne yaptık? Ve bu çalışmalardan öğrencilerimizin, katılımcıların ve izleyicilerin beklentileri nelerdir? Bunları belirlemek için bugünden başlamak üzere önce öğrencilere bir anket uyguladık. Daha sonra da hem katılımcılara hem izleyicilere hem de öğrencilere tekrar anket uygulayıp sempozyum sürecin içinde neler yaptığımızı ve kişilerin beklentilerine cevap verip veremediğimizi, olumlu ve olumsuz yönlerimizi kendimiz değerlendirip 3.
Boyunca
sempozyumumuzu daha da bir adım ileriden başlayarak sürdürmek istiyoruz.
kapsamlı bir şekilde. Evet. Evet. Hocam bildiğimiz kadarıyla başka üniversitelerden de katılımcılar olacak. Hangi üniversitelerden geliyorlar?
Evet. Şimdi şöyle çok enteresan, yurt dışından iki üniversiteden katılınıyor. Bu bizim için çok önemli. İlk sempozyumumuzda da yurt dışı katılımlarımız olmuştu. Demek ki biz oldukça güzel duyurabiliyoruz diye düşünüyoruz. Azerbaycan Milli Konservatuarı ve Midilli Ege Üniversitesi'nden iki katılımcımız var. Bunun dışında 32 kurumdan katılımcı var ve Türkiye genelinde dağılıma bakacak olursak çoğu müzik okulunun katıldığını gözlemleyebiliriz. Ege Üniversitesi, Ege Üniversitesi'nin dışında 9 Eylül Üniversitesi'nin bütün müzik ile ilgili olan fakülteleri, Güzel Sanatlar Fakültesi ve Eğitim Fakültesi ve Konservatuarı, Haliç Üniversitesi, Niğde, Ordu, Harran, Gazi, Anadolu, Atatürk, Yaşar, Recep Tayyip Erdoğan, Düzce, İstanbul Medipol, Ordu, Yıldırım Beyazıt, Hitit, İstanbul Teknik, Okan, Sakarya üniversitelerinden katılım oluyor. Bu bizi çok mutlu etti.
Evet, gerçekten çok geniş dağılımlı üniversitelerden katılım bekliyorsunuz.
Beklemiyoruz. Bunlar geliyorlar, bildirileri kabul edildi ve bize bildirilerinin özetlerini gönderdiler.
Geliyorlar. Evet.
Bu özet kitapçığını da şu anda basım aşamasındayız. Sempozyum günü basılmış olarak dağıtacağız.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz bültenimize konuk olduğunuz için. Başarılı bir sempozyum geçirmenizi diliyoruz Ege Üniversitesi Televizyonu olarak.
Ben teşekkür ediyorum.